Tuval, o herifin numarasını ver bana çabuk.
Kimden bahsediyoruz?
Şu bizim başımıza bela ettiğin şekerci vardı ya Emre. Hı, geçen akşam ne demek istediğimi tam olarak anlamamış. Ver bir de anlatacağım.
Murat sakin olur musun?
Olamam. Sana özür çiçeği yollamış utanmadan.
Ben onunla konuşurum. İkimiz de sizi bir daha rahatsız etmeyiz Murat Bey. Merak etme.
Murat, Tuval gidiyor. Bir şey der misin lütfen?
Tuval, benimle konuşmadan mı gidecektin?
Sen kimseyle konuşuyor musun? Kendi kafana göre kararlar veriyorsun. Öfkenle yakıp yıkıyorsun. Bunu herkese yapıyorsun. Sen çok değiştin Murat.
Çünkü haklıyım. Benim yaşadıklarımdan zerresini biriniz yaşasa kendinize gelemezsiniz.
İşte sorun da bu ya. Biz senin ne yaşadığını anlıyoruz. Ama sen bize ne yaşattığını anlamıyorsun. Sen profesyonelliğini kaybettin Murat.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sen bu yüzden benimle çalışmak istemiyorsun.
Evet.
Tamam Tuval, gidebilirsin. Yolun açık olsun.
Murat, Murat ne yapıyorsun? Git.
Kolay vazgeçenlerle işim olmaz benim.
Bu kadar basit mi ya?
Daha fazla konuşmak istemiyorum. Ha, unutmadan. Bana geri döndüğüne göre bu yüzüğü de ait olduğu yere takalım değil mi? Sakın bir daha çıkarmıyorsun parmağını.
Bir dakika, bir dakika. Yanlış anladın galiba. Ben sana geri dönmedim. Buraya da Tuval sabah ağlayarak aradığı için geldim. Onu durdurmaya.
Hayat balkonda konuştuk ya.
Hı hı. Sen konuştun her zamanki gibi. Ben bir şey demedim. Ben geri dönerim demedim.
Gideceksin yani.
Farkında değil misin? Gittim bile.
Öyle gideceğim deyip gidemezsin. Hayat. Hem benim seni bırakmayacağımı bilmiyor musun? Bu iş ne zaman biter biliyor musun? Birbirimizin gözüne baktığımızda o aşkı görmediğimizde biter. Ama bugün o gün değil. O yüzden Bu gece aynı yerde uyuyoruz. Akşam kız istemede görüşürüz hayatım.
Bu sefer senin dediğin olmayacak. Dönmeyeceğim.
Ha. Var ya bu sefer tam böyle kıvırcık olacak yani. Hiç merak etme.
Ay, keşke kuaföre gitseydim ya. Vallahi senin hakkında uyandı kabahat.
Pis memnuniyetsiz.
Oh be, hayat geldi o yapar.
Hayat, iyi misin?
Biraz uyuyayım. İyi olurum ya.
Ne uykusu be? Akşam beni istemeye geliyorlar.
Kızlar, ben dün size söyleyemedim. Ben Murat'ı terk ettim.
Ne? Nasıl terk ettim ya?
Terk ettim işte.
Hoş geldiniz. Ben alırdım çikolatayı, ne gerek vardı?
Çiçekler de yolda geliyor birazdan.
Sağ ol. Azime Hanım, ne kadar teşekkür etsem az. Çok zahmete girdiniz benim için.
Ne zahmeti yavrum, sen de bizim bir oğlumuz sayılırsın. Ay, yapma böyle, üzülürüm bak.
Ne bileyim ben? Heyecandan ne yaptığımı biliyor muyum Allah aşkına? Of.
Hadi hadi alacağız bugün bu kızı.
İnşallah.
Ya nasıl söyler sana o lafı, nasıl söyler sana ya? Ağzını burnunu kıracağım onun, patlatacağım.
İpekçim bir yangına körükle gitmesek mi acaba? Ha? Yani sonuçta Murat da kolay şeyler yaşamadı.
Ama bütün acısını bu kızdan mı çıkarmak zorunda? Ya neler yapmış duymadın mı, neler demiş ya? Hasta.
Bir sus bir, bir sus.